Ubade İbni Sabit radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurdu. Kim Allah'tan başka ilah yoktur. Yalnız Allah vardır. Şeriki ortağı yoktur. Muhammed Allah'ın kulu ve Resulüdür. İsa da Allah'ın kulu ve elçisi, Meryem'e bıraktığı kelimesi ve Allah tarafından hayat verilen bir ruhtur. Cennet haktır ve gerçektir. Cehennem de haktır ve gerçektir diye şehadet ederse Allah o kimseyi ameli ne olursa olsun cennete koyar. Biz bütün peygamberlere iman ediyoruz. Fakat dinlerin, diğer dinlerin kitaplarının tahrif olduğunu biz Kur'an-ı Kerim'den öğreniyoruz. Kur'an-ı Kerim ise kendini muhafaza eden tek kitap. Dünyanın genelinde tektir ve farklı varyantı da bir dahi yoktur Kur'an-ı Mucize Beyan'ın. Ama diğer dinlerin kitaplarının binlerce, on binlerce çeşidi vardır. Kur'an yaşayan bir mucizedir. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bu hadiste de kelime-i tevhidi, peygamberlere imanı ve İsa Aleyhisselam'a da iman etmeyi, yani onun var olduğunu, öyle bir Resul olduğunu kabul etmeyi burada çerçevede, imanın çerçevesi içerisine alıyor Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Mekke-i Mükerreme'den inşallah.